Hoş geldiniz. Bugün konumuz üslü sayılarda bölme. Üslü sayılarda bölme işlemi yaparken iki tane kuralımız var. Birinci kuralımız, tabanları aynı olan üslü ifadeler ile bölme işlemi yapılırken ortak taban üstünde üsler çıkarılır. Yani a üzeri x bölü a üzeri y eşittir a üzeri x eksi y. Pay kısmındaki olanın kuvvetine bakın dokunmuyoruz. Payda kısmındakinin kuvvetini ne yapıyoruz? Yukarı aldığımız zaman işaretini değiştiriyoruz. Artı ise eksi, eksi ise artı olarak yazıyoruz. Örneğimize bakarsak 10 üzeri 8 bölü 10 üzeri 2. Bakın tabanları aynı olan üslü ifadelerde üsler çıkartılır diyoruz. 10 üzeri 8. Bakın yukarıdakini aynen yazıyoruz. 8. Aşağıda artı 2 yukarı gelirken ne oldu? Eksi 2 oldu. 10 üzeri 8 eksi 2 buradan 10 üzeri 6 bulmuş olduk. 5 üzeri 12 bölü 5 üzeri eksi 4. Bakın 5 üzeri 12 eksi eksi 4. Buradan 5 üzeri 12 artı 4. Yani aslında ne diyoruz? Şu eksi 4 yukarı gelirken ne olacak? Buraya artı 4 olarak yazacağız. Artı ise eksi, eksi ise artı olarak yukarı kuvvet olarak yazıyoruz. Sonuç olarak ne geldi buradan? 5 üzeri 16 gelmiş oldu. Evet, ikinci örneğimizdeki sorularımız 6 üzeri 7 bölü 6 üzeri eksi 7. Bakın 6 üzeri diyoruz. 7. Eksi 7 yukarı artı 7 olarak geldi. Bakın 6 üzeri 7 artı 7'den 6 üzeri 14 olmuş oldu. 3 üzeri eksi 5 bölü 3 üzeri 6. 3 üzeri eksi 5 artı 6 yukarı eksi 6 olarak geldi. 3 üzeri eksi 5 eksi 6 işaretler aynı topluyoruz. Eksi 11 3 üzeri eksi 11 olmuş oldu. 2 üzeri eksi 2 bölü 2 üzeri eksi 10 2 üzeri eksi 8 payda kısmındaki kuvvet olan eksi 10 yukarı artı 10 olarak geldi. Buradan ne oldu? 2 üzeri 2 gelmiş oldu. 4 üzeri 6 bölü 2 üzeri 7. Bakın kuvvetimiz, tabanlarımız farklı ama bakıyoruz 4 2'nin kuvveti hemen ne yapıyoruz?
Tabanı 2'nin kuvvetine çevireceğim. 2'nin 4, 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvvetinin 6. kuvveti. Bakın burada üstün üstü oldu. Bölü 2 üzeri 7. Üstün üstünde ne oluyordu? Üstler çarpılıyordu. O zaman 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti 2 üzeri 4, 2 çarpı 6 12. 2 üzeri 12 geldi. Bu da 2 üzeri 7. Tabanlar aynı. Bölme işlemi üstler çıkartıldı diyoruz. 2 üzeri 12 artı 7 yukarı gelirken eksi 7 oldu. Buradan 12'den 7 çıktığımız zaman 2 üzeri 5 olarak bulmuş olduk. 9 üzeri 4 bölü 27 üzeri 3. Bakın taban 9 27. Bunlar birbirine çevrilmiyor. Diyoruz ki ikisi de 3'ün kuvveti. O zaman tabanı ne yapıyoruz? 3'e çeviriyoruz. 9 3'ün ikinci kuvveti, 3'ün ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti olmuş oldu. 27 3'ün üçüncü kuvveti, 3'ün üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti olmuş oldu. Üstün üstü var. Payda payda da üstün üstünde üstler çarpılır. O zaman 3 üzeri 2 çarpı 4'ten 8 geldi. Diğeri de 3 üzeri 3'ün 3. kuvveti 3 üzeri 3 çarpı 3'ten 9, 3 üzeri 9 geldi. Şimdi ne yapıyoruz? 3 üzeri 8 artı 9 yukarı eksi 9 olarak geldi. 8'den 9 çıktığımız zaman 3 üzeri eksi 1 gelmiş oldu. 25 üzeri 3 bölü 125 üzeri 4. Bakın burada da ne yapıyoruz? 5'in kuvvetleri 25, 5'in ikinci kuvvetinin 3. kuvveti. 125 de 5'in 3. kuvvetinin 4. kuvveti. Üstün üstünde üstler çarpılır diyoruz. 5 üzeri 2 çarpı 3'ten 5 üzeri 6. 5'in 3. kuvvetinin 4. kuvveti. 5 üzeri 3 çarpı 4'ten 12 gelmiş oldu. Burada ne yapıyoruz? 5 üzeri 6 artı 12 yukarı eksi 12 olarak gelmiş oldu. Ve burası 5 üzeri eksi 6 olarak bulmuş olduk. Bölmede ikinci kuralımız tabanları farklı, üstleri aynı olan üslü ifadelerin bölümünde ortak üst altında tabanlar birbirine bölünür. Bakın a üzeri x bölü b üzeri x, üstler aynı, tabanlar farklı. Ne yapıyoruz? Ortak üst altında tabanları a bölü b üzeri x şeklinde yazıyoruz. Evet, örneğimize bakacak olursak 10 üzeri 7 bölü 5 üzeri 7. Bakın üstler aynı. Ne yaptık? Ortak üst altında 7'yi buraya yazdık. 10 bölü 5. 10'u 5'e böldüğümüz zaman 2 yapıyor. Sonuç olarak 2 üzeri 7 gelmiş oldu. 15 üzeri eksi 8 bölü 6 üzeri eksi 8. Bakın kuvvetler aynı. O zaman ortak üst eksi 8 altında taban 15'te 6'yı 15 bölü 6 şeklinde yazıyoruz. Sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 2 oldu. 5 bölü 2 üzeri eksi 8 gelmiş oldu.
Evet, dördüncü örneğimizde çarpma bölme bir arada bakıyoruz. 9 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 6 bölü 27 üzeri 4. Tabanlar farklı. Bu tür şeylerde tabanlar bir asal sayının kuvveti mi diye bakıyoruz. Zaten 3 var. Diğerleri de 3'ün kuvveti. Hemen ne yapıyoruz? Bir asal sayının kuvvetini çevireceğiz. 3'ün kuvveti olduğu için hepsi 3'ün kuvveti şeklinde yazacağız. O zaman 9 3'ün ikinci kuvveti. 3'ün ikinci kuvvetinin 7. kuvveti çarpı 3 üzeri 6 bölü 27 de 3'ün 3. kuvveti. 3'ün 3. kuvvetinin 4. kuvveti olmuş oldu. Buradan da üstün üstüne üstler çarpılır. 3 üzeri 2 çarpı 7 3 üzeri 14 gelmiş oldu çarpı 3 üzeri 6. Tabanda da 3 üzeri 3, payda da 3 üzeri 3'ün 4. kuvveti 3 üzeri 3 çarpı 4'ten 12 gelmiş oldu. Pay kısmında çarpma işlemi, tabanlar aynı. Üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. O zaman 3 üzeri 14 ile 6'yı topladığımız zaman 20 gelmiş oldu. 3 üzeri 12 payda da oldu. Tabanlar aynı, bölme işlemi üstler çıkartılır. 3 üzeri 20 eksi artı 12 yukarı eksi 12 olarak geldi. 20'den 12 çıkartıyoruz. Buradan da 3 üzeri 8 gelmiş oldu. Beşinci örneğimiz 2 üzeri x bölü 2 üzeri 7 128. Bakın tabanlar aynı ve bu bir üslü denklem olmuş oldu. Bölme işlemi var. Bölme işleminde tabanlarımız aynı. O zaman üstleri çıkartıyoruz. 2 üzeri x artı 7 eksi olarak geldi. X eksi 7 eşittir diyoruz. 128 de 2'nin 7. kuvveti 2 üzeri 7. Bakın ne oldu? Tabanlar aynı. O zaman üstler eşit olmak zorunda. X eksi 7 eşittir 7 diyoruz. Eksi 7'yi karşıya gönderdik. X eşittir buradan 14 gelmiş oldu. Altıncı örneğimiz 5 üzeri eksi 10 bölü 5 üzeri 7 eşittir 5 üzeri x. Buradan 5 üzeri eksi 10 tabanlar aynı, bölme işlemi. O zaman ne yapıyoruz? Üstleri çıkartıyoruz. 5 üzeri eksi 10 pay kısmında. Bakın bunun kuvvetine dokunmadım. 5 üzeri 7 bölü bu yukarıya nasıl olarak gelecek? Eksi olarak gelecek. Eksi 7 eşittir 5 üzeri x. Buradan 5 üzeri eksi 10 eksi 7 eksi 17 oldu. Tam sayılarda işaretler aynıysa sayıları topluyoruz. Aynı işareti yazıyoruz. Eşittir 5 üzeri x. Tabanlar aynı, o zaman üstler eşit olacak. Yani x eşittir eksi 17 olarak bulmuş olduk.
7. örneğimize baktığımız zaman 2 üzeri x eksi 1 eşittir 3 ise 4 üzeri x kaçtır diye soruyor. Şimdi 2 üzeri x eksi 1 eşittir 3. Bunu biz nasıl yazabiliyoruz? 2 üzeri x eksi nereden gelmişti? Aşağıdan gelmişti. Yani payda kısmından. Bunu 2 üzeri 1 şeklinde yazabiliyorum. Eşittir 3. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2 üzeri x eşittir 2 çarpı 3'ten 6 olarak bulduk. Şimdi bizden 4 üzeri x'i istiyor. Bakın x vardı, x vardı. Ne demiştik? Bu tür sorularda şu verilen tabanı asallarına ayırıyordum. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1 oldu. Yani 4 üzeri x eşittir 2 çarpı 2 üzeri x. Taban üstündeki kuvvet parantezindeki kuvvetlere aitti. Bunu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x'e yazdık. 2 üzeri x'i 6 bulduk. O zaman bu 6 çarpı 6 buradan da eşittir 36 olarak sonucu bulmuş olduk. 8. örneğimiz 3 üzeri x eksi 1 eşittir 2 ise 3 üzeri x nedir diye soruyor. 3 üzeri x eksi 1 eşittir 2. 3 üzeri x eksi 1'i 3 üzeri x bölü 3 üzeri 1 diye yazabiliyoruz. Eşittir 2. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bunun paydası 1. Buradan ne gelmiş oldu? 3 üzeri x eşittir 3 çarpı 2'den 6 olarak sonucu bulmuş olduk. 9. örneğimiz 10 üzeri 20 bölü 10 üzeri 5. Bakın bu ifadeyi 10 üzeri 20 bölü 10 üzeri 5 şeklinde yazabiliyorum. Buradan da bakın tabanlar aynı. Üstler çıkartılır. 10 üzeri 20, 5 yukarı eksi 5 olarak geldi. Buradan 10 üzeri 15 olarak sonucu bulmuş olduk. 10. örneğimiz 2 üzeri 100 sayısının yarısı kaçtır diyor. 2 üzeri 100 dediğimiz zaman yarısı ne yapacağız? Bölü 2. 2 bakın tabanlar aynı oldu. Yukarıda kuvvet 100. Burada kuvvette bir şey görmüyoruz ama ne diyoruz? Burada ne vardı? Gizli 1 vardı. 2 üzeri 1. Şimdi ne yapabiliriz? Tabanlar aynı. Bölme işlemi üstleri çıkartıyoruz. 2 üzeri 100 eksi 1 oldu. Buradan 2 üzeri 99 olarak sonucu bulmuş olduk.
11. örneğimiz 25 üzeri 4 bölü 1 bölü 5 üzeri eksi 3. Bakın 25 5'in ikinci kuvveti 1 bölü 5 de 5'in eksi birinci kuvveti. O zaman 5'in ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti oldu. Bölü burada 5 üzeri eksi 1'in eksi üçüncü kuvveti oldu. Üssün üssü durumu var. Ne yapıyorum? Üstün üstünde üstler çarpılır. 5 üzeri 2 çarpı 4'ten 8 gelmiş oldu pay kısmına. Payda da 5 üzeri eksi 1 eksi 3'ten çarptığımız zaman 5 üzeri 3 geldi payda kısmına. Tabanlar ayrı, bölme işlemi üstleri çıkartıyoruz. 5 üzeri 8 artı 3 yukarı eksi 3 olarak geldi. Buradan sonucu 5 üzeri 5 olarak buluruz. 12. örneğimiz 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 7 bölü 10 üzeri eksi 6. Bakın pay kısmında çarpma işlemi var. Öncelik kimin? Bu pay kısmındaki çarpma yapacağız. Tabanlar aynı. Üstler ne oluyor? Üstleri topluyoruz. 10 üzeri diyoruz. Eksi 4 ile 7'yi topladığımız zaman 3 yapıyor. 10 üzeri 3 bölü 10 üzeri eksi 6. Tabanlar aynı. Bölme işlemi. O zaman üstler çıkartılır. 10 üzeri 3. Pay kısmındaki kuvvetten paydakinin kuvveti çıkartıyoruz. Eksi 6 yukarı nasıl geliyor? Artı 6 olarak geliyor. Bakın ne oldu? 10 üzeri 9 olarak sonucu bulmuş olduk. Evet, bilgi testimizin ilk sorusu. 6 üzeri 8 bölü 6 üzeri eksi 10 işleminin sonucu kaçtır? Tabanlar aynı. Bölme işleminde üstler çıkartılır. 6 üzeri 8 eksi eksi 10. Bakın buradan ne oldu? 6 üzeri eksi eksi artı yaptı. 8 artı 10. Ne yaptık? Aslında bu işlemi direkt atlayarak yazıyorduk değil mi? 6 üzeri 8 artı 10 olarak, yani eksi 10 yukarı nasıl gelir? Artı 10 olarak işaret değiştirerek gelecek. Bakın aynı şeyi elde etmiş olduk. Buradan 6 üzeri 18 bulduk ve sonucumuz B şıkkı diyoruz. İkinci örneğimiz 9 üzeri 5 bölü 27 üzeri 6 işlemi sonucu kaçtır? Bakın 9, 27, 3'ün kuvvetleri. Hemen 3'ün kuvvetleri şeklinde yazıyoruz. 9, 3'ün ikinci kuvveti, 3'ün ikinci kuvvetinin 5. kuvveti bölü 27, 3'ün 3. kuvveti, 3'ün 3. kuvvetinin 6. kuvveti. Üstün üstünde üstler çarpılır diyoruz. 3 üzeri 2 çarpı 5'ten 10 geldi. 3 üzeri 3'ün 6. kuvvetinden bu da 3 üzeri 18 gelmiş oldu. Ne yapıyoruz? 3 üzeri 10 artı 18 yukarı eksi 18 olarak geldi. Ne yaptık? 10'dan 18 çıktığımız zaman 3 üzeri eksi 8 olarak cevabımızı buluyoruz ve C şıkkını işaretliyoruz.
Üçüncü sorumuz 2 üzeri x bölü 2 üzeri 10 eşittir 64 ise x kaçtır diye soruyor. Tabanlarımız aynı. Bölme işlemi. Bu tarafta da bir 2'nin kuvveti var. O zaman ilk önce buradaki bölme işlemini yapacağız. 2 üzeri x artı 10 yukarı eksi olarak gelecek. Eksi 10 eşittir 64 2'nin 6. kuvveti. Bakın tabanlarımız aynı. O zaman üstler eşit olmak zorunda. X eksi 10 eşittir 6. Eksi 10'u karşıya gönderdiği zaman artı 10 oldu. X eşittir 6 artı 10'dan x eşittir 16 gelmiş oldu. 16 da 2'nin 4. kuvveti olarak ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Dördüncü sorumuz 49'un ikinci kuvveti bölü 7 üzeri eksi 6 işlemi sonucu kaçtır? 49 7'nin ikinci kuvveti, bunu 7'nin ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti bölü 7 üzeri eksi 6. Buradan 7'nin ikinci kuvveti ikinci 7 üzeri 2 çarpı 2'den 4. 7 üzeri eksi 6. Tabanlar aynı. Bölme işlemi üstleri çıkartıyoruz. Yani 7 üzeri 4. Eksi 6 yukarıya artı 6 olarak geldi. Buradan 7 üzeri 10 olarak bulmuş olduk ve cevabımız D şıkkını işaretliyoruz. Beşinci örneğimiz 9 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 6 bölü 81 üzeri 4. Bakın hepsi 3'ün kuvveti. O zaman 3'ün kuvveti şeklinde ne yapacağız? Yazacağız. 9 3'ün ikinci kuvvetinin 7. kuvveti çarpı 3 üzeri 6 bölü 81 3'ün 4. kuvveti 3 üzeri 4'ün 4. kuvveti olarak yazdık. Üstün üstünde üstler çarpılır. Pay kısmında 3 üzeri 2'nin 7. kuvveti 3 üzeri 2 çarpı 7'den 14 çarpı 3 üzeri 6. 3 payda kısmımızda 3 üzeri 4'ün 4. kuvveti 3 üzeri 4 çarpı 4'ten 16 gelmiş oldu. Pay kısmında çarpma işlemimiz var. Tabanlar aynı, üstleri topla. 3 üzeri 14 ile 6'yı topladığımız zaman 20 yaptı. Bölü 3 üzeri 16. Tabanlar aynı, bölme işlemi, üstleri ne yapacağız? Çıkartacağız. 3 üzeri 20, 16 yukarı eksi 16 olarak geldi. Ve buradan 3 üzeri 4 olarak sonucu bulduk ve cevabımız C şıkkını işaretliyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.